Ve şimdi harika bir kumsalda, denizin yanı başında Fahrettin Şef'le beraber Türk mutfağının en sevilen yemeklerinden biri.
Hünkar beğendi yapacağız. Közlenmiş patlıcanımız var, soğanımız var, sarımsak, toz biberimiz var, domates ve biber salçası karışık var, tereyağımız, kaşar peynirimiz, sütümüz ve yağımız var efendim.
Süper. Hemen yapmaya başlayabiliriz.
Öncelikle tavamıza zeytinyağımızı alıyoruz.
Unumuz da geldi. Çok teşekkürler Yakupcan.
Çok teşekkür ederim Yakup.
Zeytinyağının içine dana eti mi kuzu eti mi?
Evet. Kuzu eti.
Aldık, kavuracağız. Biliyorsunuz Mutfağım Şahane'de ülkemizin en iyi şeflerini misafir ediyoruz. Şeflerimizden harika tarifleri öğreniyoruz. Ve Fahrettin Şef de yine bize bu bölümde çok güzel yemekler yapıyor.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz gerçekten.
Sizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz.
Biz çok mutluyuz şefim.
Sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkürler biz de.
Buraya geldiğiniz için ayrı bir teşekkür ediyoruz size.
Çok sağ olun gerçekten.
Bu arada soğanımızı doğrayacağız.
Tamam. Şimdi sıra geldi soğanlarımızı etlerimizle buluşturmaya ama tabii sarımsaklarımızı da doğrayalım.
Evet. Sarımsak kesinlikle. Patlıcanla sarımsağın aşkı bambaşkadır. O kadar söyleyeyim.
Kesinlikle
Evet, etimiz yavaş yavaş dursun, kavruluyor.
kavruluyor.
İçine soğanlarımızı atıyoruz.
Süper.
Ben de karıştırabilir miyim?
Tabii ki gel Yakupcan.
Şu anda artık etlerimiz kavruldu, suyunu saldı, soğanlarımız, sarımsaklarımız, lezzetleri birbirine geçti.
Şimdi salçasını vereceğiz.
Tamam.
Çok özür dilerim. Kaşık alayım.
Kaşığımız, salçamız var, domates, biber, karışık salçamız.
Kaşık salçamızı.
Birazcık lezzetlendirsin tabii ki yemeğimizi. Salça çünkü güzel oluyor, ben de seviyorum.
Güzel oldu. Bu arada ondan sonra tekrar kekiğimiz var.
Çok güzel bir baharat çeşnisi, kekikli böyle.
Evet. Biraz kırmızı toz biberimiz var.
Tamam, çok az attık, süper.
Fazla acı atmayalım.
Evet, bence de
Biraz tuzumuzu atalım.
tuzumuzdan da ilave ettik ve kavurmaya devam ediyoruz.
Evet, neredeyse hazır.
Tamam.
Arkasından közlediğimiz patlıcanlarımızı şu anda küçük küçük doğrayacağız.
Közlediğimiz patlıcanlarımızı.
Şu şekilde çok fazla ince yapmayacağım. Çünkü biraz etle patlıcan ağza gelsin istiyorum.
Aynen.
Zaten başamel sosluyla olacak.
Of, çok güzel olacak o zaman.
Beğendi sosu. Bunu kenara alacağız ve sosumuzu yapmaya başlayacağız.
Sotelediğimiz etlerimizi alıyoruz ocaktan.
Evet. Kenara alıyoruz.
Şöyle.
Tamam.
Birazcık soğusunlar burada. Biz de sosumuzu, diğer sosumuzu hazırlayacağız. Tavamızı alabiliriz. Evet.
Yağımızı döktük.
Evet. Isıtmamız, birazcık kızdırmamız lazım yağımızı.
Evet, kızdırmamız lazım.
Sonra ne yapacağız?
Bekleyeceğiz. Ondan sonra patlıcanımızı koyacağız. Biraz çevirdikten sonra unla beraber ondan sonra sütümüzü ilave edeceğiz.
Oo, çok güzel olacak.
Kaşar peynirimiz, tuzumuzu ve karabiberimizi attıktan sonra sosumuz da hazır olmuş olacak.
Evet, yağımız bir güzel kızdı şefim.
Hızlı. Evet, şimdi unumuzu koyacağız.
Tamam.
Bir domates.
Oo. Önce domatesimizi attık.
Evet.
Domatesimizden kızardığını anladık yağımızın. Diğer domatesimizi attık.
Bunu süs olarak kullanacağız.
Tamam.
O yüzden
Şöyle domateslerimizi bir güzel yağda şöyle çeviriyoruz. Domateslerimizi kızartıyoruz.
şunları kenara alacağız.
Tamam.
Şöyle.
Dekorda kullanacağız.
Evet, kesinlikle öyle.
Süper. Oh, çok güzel koktu yağda.
Unumuzu atacağız.
Bir kaşık, iki kaşık, 2,5 kaşık.
Biraz kızarttıktan sonra çok fazla, evet, kavurduk.
Unumuzu bir güzel kavuruyoruz.
Ondan sonra patlıcanlarımızı ilave edeceğiz.
Tamam, çok güzel kavruldu unumuz. Patlıcanlarımızı da koyduk. Oh, mis gibi hünkar beğendi. Unla beraber patlıcanlarımızı da kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi sütümüzü ilave edeceğiz.
Tamam, bir bardak.
Önce tuzumuzu atalım.
Önce tuzumuzu attık.
Tuzsuz tadı olmuyor ama fazla tuz kullanmamak şartıyla.
Kullanmıyoruz. Günde bir çay kaşığı kadar tüketmek lazımmış.
Evet. Sütümüzü yarım bardak olacak şekilde ilave ediyoruz ve karıştırmaya bırakıyoruz.
Evet, sütümüzü de koyduk.
Bize bu arada kaşarımızı rendeleyelim.
Aa. Tabii hünkar beğendi yaptığımızda kaşar olmazsa olmaz.
Kaşar olmaz. Evet, kesinlikle.
Sosumuzun içine koyacağız ve eriyecek sos çok güzel bir şekilde.
Evet.
Ve şu anda sosumuzun içine koyduk patlıcanlarımızla, sütümüzle, unumuzla özdeşleşecek, kaşarlar eriyecek ve gerçekten mükemmel olacak. Sosumuz istediğimiz kıvama geldi. Kaşarlarımız eridi.
Evet.
Tabağımız da burada hazır şefim.
Burada hazır olarak
Önce ne yapıyoruz? Hünkar beğendimizin sosu
sosu hazır. Tabağımıza alacağız. Tabağımıza almadan küçük bir süs olarak Türk mutfağı, modern Türk mutfağı derler ya hani.
yapalım.
Artık böyle bir şeyden sonra.
Tabak süslemesi de önemli.
Evet, kesinlikle çok önemli.
Aa, vallahi ben çok seviyorum tabak süslemesini ve sizden de öğreniyorum.
Direkt kızarttığımız ya da şey yaptığımız, evet, kesinlikle bu şekilde bırakabilirsiniz.
Közlediğimiz. Wow, harika. Közlenmiş domatesleri yiyebilirsiniz bu arada.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Tabağın kenarında gelen dekorlar genelde yenmiyor ama bence yiyin.
Yenilmiyor ama sadece görsellik.
Ama yenebilir değil mi?
Tabii tabii.
Aa, çok güzel. Evet, harika. Domatesimiz hünkar beğendimizin beğendisi. Ve bir de bu ne?
Evet. Bu balzamik. Glaze deriz. Çekme oluyor genelde.
Balzamik sosumuzu da döküyoruz yanına süs olarak.
Evet. Teşekkür ederim. Bunu da şöyle yapabilirsiniz isterseniz.
Evet. Ve şimdi ısınan etlerimizi artık...
Üstüne bırakıyoruz.
Oo, çok güzel oldu şefim ya. Harikasınız gerçekten. Mükemmel bir görüntü. Harika bir lezzet. Türk mutfağının meşhur hünkar beğendisi.
Biraz daha koyalım.
Tadına bakıyorum. Harika hünkar beğendinin. Şahane.
Afiyet olsun.
İnanılmaz lezzetli.
Kaşar peyniri ve unun ve sütün birleşmesi, üstünde et çok güzel oluyor.